Kıl dönmesi nedir, nasıl oluşur? Hızlıca ve tedavisini konuşalım.
Şimdi şöyle, kıl dönmesi normal şartlarda kuyruk sokumunda sık görüyoruz. Yani başka yerlerde de görülebiliyor, koltuk altında ya da parmak arasında da bildirilmiş ama ağırlıklı olarak kuyruk sokumunda.
Evet.
Nedenine gelince burada kıllar e, saç tellerinin birikmesi ya da kılların batması sonucu burgu şeklinde deri altında birikmesine bağlı olarak iltihaplanma meydana geliyor ve kronik bir akıntı oluşuyor. Özellikle yirmili kırklı yaşlarda daha sık görüyoruz bunu. Erkeklerde daha fazla çünkü kıllanma ile ilişkili olduğu için, ama kadınlarda da görüyoruz. Biz genellikle bu hastalarda öncelikle ameliyatsız cerrahi, ameliyatsız tedavi öneriyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Bu kristalize fenol uygulamaları ofis şartlarında yine yapılabiliyor. Herhangi bir e, cerrahi gerektirmiyor. Aynı gün işine dönebiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki cerrahi sonrası bir on on beş gün hastanın en az istirahat etmesi gerekiyor. İşinden gücünden olması gerekiyor. Ama bu şekilde bir kıl dönmesiyle geldiği zaman özellikle kız çocuklarına, kadın hastalarda biz imtina ediyoruz cerrahiden. Çünkü cerrahide bir doku kaydırması yöntemi uyguluyorsunuz. Hmm. Yani o, o bölgede bir kozmetik açıdan bir sıkıntı yaratabiliyorsunuz. Ama bu fenol uygulamalarıyla beraber ciddi anlamda geri dönüşüm olarak iyileşme saptıyoruz.
Ameliyatsız kıl kökünü e, kristalize fenol uygulamalarıyla rahat yapabiliyorsunuz. Kalıcı bir çözüm müdür bu?
Yapabiliyoruz. Kalıcı bir çözüm, yüzde doksan doksan beş oranında iyi yanıtlar aldık. Yani üç yüz vakalık bir serimizde. Gerçekten başlangıçta orada kılların temizlenmesi, içine bir naftaline benzeyen kristalize fenolün uygulanması bir etki yaratır mı? Bize de soru işareti. Çünkü altmışlı yıllarda yapılmış bu.
Peki.